Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ayın 3'ü. Yer Bulgaristan Kırcaali. Bu da benim meşhur armudun altı dediğim yer. Hava karaldı karalacak. Az önce bir video yaptım. Bu bugün için ikinci videom. Ve armudun altına gelen bu da bugünkü ikinci oğlumuz. Ben bunları, arıları birazdan yerine götüreyim. İşte bu benim sihirli iksirim oluyor kalmakta. Durumlar böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arı dostu olarak kalın.